Yaklaşık 1,5 yıldır burada damızlık aygırlarımız, kısraklarımızla birlikte tay üretimi faaliyetinde bulunmaktayız. Sultansuyu Tarım İşletmesi TİGEM'e bağlı olarak atçılık hizmeti, üretimi, tay üretimi yapan 3 merkezden birisi. Diğer ikisi Bursa, Karacabey ve Eskişehir Anadolu. Biz de Malatya Sultansuyu olarak 3. işletmeyiz. Burada öncelikle işletmenin genel bir geçmişinden bahsedecek olursak, 1865 senesinde şu anda bulunduğumuz arazi üzerinde Çiftlikatu Hümayun'a bağlı olarak hizmet vermeye başlayan Sultansuyu, 1924 senesinde Hara adıyla faaliyet göstermiş. 1984 senesi itibariyle de şu anki bağlı bulunduğu TİGEM'e devredilerek Sultansuyu Tarım İşletmesi olarak hizmetini sürdürmektedir. Yaklaşık 155 yıllık geçmişi olan bir işletme olması nedeniyle çeşitli faaliyet alanları bulunmakta ki Safkan Arap atı yetiştiriciliği bu faaliyet alanların başına gelmektedir. Biz de şu anda Malatya Sultansuyu Tarım İşletmesi olarak 11 baş damızlık aygırımız, 110 baş damızlık kısrağımızla toplamda 450 adeti geçen Safkan Arap atı popülasyonuna sahibiz. Burada dünyaya gelen taylar her sene yılda 2 defa olmak üzere satışa sunulmakta. Bunlar özellikle bu sene 28 Temmuz'da Bursa Karacabey Tarım İşletmesi'nde, diğeri de Kasım ayı içerisinde İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda olmak üzere 2 defa satışımız olacak. Bursa Karacabey'de toplam 71 baş tay satışımız olacak. Bu yarışseverlerin beğenisine sunulacak orada. Bunlar 2018 ve 2018 doğumlu iki jenerasyon tayımız oraya sunulacak. 15 adet birli dişi, 14 adet birli erkek tayımız, 23 adet 2 yaşındaki dişi ve 19 tane de 2 yaşındaki erkek tayımız olmak üzere toplam 71 baş tayımız Bursa'da 28 Temmuz'da satışa sunulacak. Bu 71 tayın içerisinde 10 adet tayımız arkamda görmüş olduğunuz Özgünan isimli aygırımızın tayıdır. Şu şekilde bahsedecek olursak tarım işletmemizden, Sultansuyu Tarım İşletmemizden sahalara adını fazlasıyla duyurmuş, damgasını vurmuş olan birçok şampiyon tayımız da bulunmakta. Bunların başında Taygut, Gözyaşıgecesi, Selkut, Ateşbibi gelmekte. Bunlar dediğimiz gibi şu an halihazırda koşan, adını daha sayamadığımız birçok at bulunmakla beraber bunlar ilk akla gelen isimler ve kendileri hala yarış hayatlarını başarıyla hipodromlarda sürdürmekte.